Hayatımın dışarıdan ne kadar kusursuz göründüğünü biliyorum. Gösterişli bir malikanede yaşıyorum. Üzerimde en pahalı markaların kıyafetleri var. Elimdeki çanta birçok kadının hayalini süslüyor. Sofralarım hiç boş kalmıyor. Ama bütün bunlar bir göz boyamadan ibaret. İnsanlar hep görüneni sever. Dışarıdan bakan herkes benim şanslı bir kadın olduğumu düşünüyor. Oysa ben sadece lüks bir kafeste hapsedilmiş, altın zincirleri olan bir tutsağım. Ben Aslı, henüz 20'li yaşlarımın sonlarındayım. Hayatımın bana sunduğu bu ihtişamın içinde, içimde derin bir boşlukla yaşamaya çalışıyorum. Eskiden yoksul bir ailenin kızıyken şimdi göz kamaştıran bir hayatım var. Ama bir şey eksik, belki de en önemli şey sevilmek, gerçekten fark edilmek. Bir kadının bir adamın yanında var olabildiğini hissetmesi. Tarık'la evlendiğimde sadece 23 yaşındaydım. O ise 38. Onunla evliliğin başından beri mantık üzerine kuruluydu. Annem hep sevgi zamanla gelir demişti ama asıl olan paraydı, güçtü, güvenceydi. Yoksulluğun nasıl bir şey olduğunu bilen biri olarak bana sunduğu bu ihtişamlı hayatı kaçırmak istemedim. Tarık güçlü bir adamdı. İş dünyasında kendine sağlam bir yer edinmişti. Etrafındaki herkes ona saygıyla yaklaşıyor, gözlerinin içine bakarak konuşuyordu. Onun karısı olmak herkesin gıptayla bakmasını sağladı bana. Başta hoşuma gitmişti, kabul ediyorum. Bir odada bulunduğumda kadınların fısıldaşarak benim hakkımda konuşmalarını, ne kadar şanslı olduğumu söylemelerini ama zamanla anladım. Şanslı olan ben değil, Tarık'tı. Çünkü o bir eş değil, bir aksesuar almıştı kendine. Evlendiğimizin ilk yılı güzeldi. Ya da en azından ben öyle sanıyordum. Tarık işten vakit buldukça benimle ilgilenirdi, bana güzel hediyeler alır, lüks restoranlara götürürdü. Ama o anlarda bile içimde bir boşluk vardı. Çünkü o konuşurken gözlerimin içine bakmıyordu. Duygularımı merak etmiyordu. Benim ne hissettiğim, ne istediğim hiçbir zaman onun için önemli olmamıştı. Yıllar geçti, ilgisi daha da azaldı. Artık sabahları uyanıp kahvaltı bile yapmadan evden çıkıyor, akşamları geç saatlerde eve gelip odasına çekiliyordu. Beni fark etmiyordu bile. Onun için ben sadece iyi bir eş olmalıydım. Güzel olmalıydım. Her zaman bakımlı görünmeliydim. Yanına yakışmalıydım. Onun iş dünyasındaki prestijini artıran bir unsur olarak var olmalıydım.
Beni sevip sevmediğini düşündüğüm çok oldu. Beni sahipleniyordu ama bu sahiplenme sevgiden değil, bencillikten geliyordu. Hayatımın monotonluğu her geçen gün daha da artıyordu. Günlük rutinim hep aynıydı. Sabah uyanır, spor yapar, kahvaltımı eder. Sonra boş bir evin içinde ne yapacağımı bilemez halde dolaşırdım. Arada arkadaşlarımla bir kafeye gider, giydiğimiz kıyafetler ve lüks alışverişler üzerine sohbetler yapardık. Ama ne kadar içi boş konuşmalar olduğunu bilirdim. Onların da hayatları benimkinden farklı değildi. Aynı kafesin içindeydik hepimiz. Farklı renklerde altın zincirlerimiz vardı. Akşam olunca Tarık'ın eve gelip gelmeyeceğini merak ederdim. Eve geldiği günler bile yemek masasında sessizce yemek yer, sonra odasına çekilirdi. Bazen bilerek yanlışlıkla bir çatal düşürür, onun dikkatini çekmeye çalışırdım. Ama o sadece başını kaldırıp bakar, sonra yine önündeki yemeğe dönerdi. Ben bu evliliğe, bu hayata sıkışıp kalmıştım ve bunu değiştirecek gücüm de yoktu. Ta ki Oğuz'la tanışana kadar. Oğuz, Tarık'ın ortağı. İlk kez şirketin yıl dönümü partisinde tanıştık. O akşam Tarık her zamanki gibi iş konuşmalarına dalmış, beni bir kenarda bırakmıştı. Bir masanın başında sessizce oturuyordum. Etrafımdaki insanların gösterişli ama ruhsuz kahkahalarını dinliyordum. Ve o an biri yanımda belirdi. Burada oturup sıkıldığım belli. İzin ver, sana bu geceyi daha eğlenceli kılacak bir şey ısmarlayayım. Başımı kaldırıp baktığımda Oğuz'la göz göze geldim. Kahverengi gözleri, yüzüne yakışan kendinden emin gülümsemesiyle bana bakıyordu. Bir an ne diyeceğimi bilemedim. Gülümseyerek, nazikçe reddettim. Ama o oturdu ve konuşmaya başladı. Onunla sohbet ettikçe içimde yıllardır hissetmediğim bir şey filizlenmeye başladı. Görüldüğümü hissetmek. Oğuz beni dinliyordu. Sorular soruyordu. Gerçekten ilgileniyordu. Ve o an anladım. Ben sevgiye ne kadar aç olduğumu fark etmemişim. Ama fark etmediğim bir şey daha vardı. O gece hayatımın geri kalanını tamamen değiştirecek bir şeyin başlangıcıydı. Oğuz'la tanıştığım o geceyi unutamadım. Bana söylediği her kelime, gözlerimin içine bakışı, içten gülümsemesi. Her şey bana uzun zamandır unuttuğum bir hissi hatırlatmıştı. Yaşadığımı. O gece eve döndüğümde saat çok geçti ama içimde bir huzursuzluk vardı. Tarık yine beni beklememiş, odasına çekilmişti. Üstümü değiştirip yatağa girdim ama uyuyamadım.
Oğuz'un söyledikleri, sesinin tonu, konuşurken yaptığı küçük el hareketleri gözümün önünden gitmiyordu. Sence insanlar neden lüksün içinde de mutsuz olabilir? Bunu sormuştu Oğuz. Soru basit görünüyordu ama cevabı karmaşıktı. O gece cevap verememiştim. Ama şimdi yatağımda uzanırken cevabını biliyordum. Çünkü insan yalnızken lüks bile boğucu olabiliyordu. Oğuz'la yollarımız tekrar tekrar kesişmeye başladı. Önce tesadüflerdi bunlar ya da ben öyle sanıyordum. Tarık'ın yanında iş konuşurken birkaç kez göz göze geldik. Bana gizli bir şekilde gülümsediği anları yakaladım. Sanki bir oyun oynuyorduk. İkimizden başka kimsenin bilmediği bir oyun. Bir gün Tarık iş için şehir dışına çıktı. Alışık olduğum bir durumdu. Çünkü zaten neredeyse her ay birkaç günlüğüne seyahate çıkardı. Ben de yalnızlığa gömüldüm. Evde oturmak istemediğimi fark ettim. Dışarı çıkmalıydım ama nereye gideceğimi bilmiyordum. Sonunda şehir merkezine inmeye karar verdim. Kendimi bir kafede otururken buldum. Kahvemi yudumlarken telefonuma gelen mesajla irkildim. Oğuz, yan masanda oturan yakışıklı adamın sana eşlik etmesine izin verir misin? Başımı kaldırıp etrafıma baktım ve gülümseyen o yüzü gördüm. Oğuz gerçekten de birkaç masa ötede oturuyordu. Yavaşça yerinden kalktı, elinde kahvesiyle yanıma geldi. Bu kadar güzel bir kadının yalnız kahve içmesine izin veremezdim. Bunu söylediğinde içim ısındı. Uzun zamandır bir erkeğin beni böyle gördüğünü hissetmemiştim. Oturdu, sohbet ettik. Ama bu kez işten ya da sıradan konulardan bahsetmiyorduk. Oğuz benimle gerçekten ilgileniyordu. "Mutlu musun?" diye sordu birden. Soru o kadar ani gelmişti ki ne cevap vereceğimi bilemedim. Uzun bir sessizlik oldu. Birkaç saniye içinde kafamın içinde yüzlerce düşünce geçti. Eğer evet mutluyum dersem kendime yalan söylemiş olacaktım. Hayır desem ona gerçeği anlatmış olacaktım. Sonunda sadece iç çektim. Ne önemi var ki diye fısıldadım. Oğuz bana uzun uzun baktı. Gözlerinde anladığını gösteren bir bakış vardı. Önemli. Çünkü bazen insan mutlu olmadığını fark ettiğinde ne yapması gerektiğini de anlar. Bu sözleri duyduğumda içimdeki karmaşayı fark ettim. Ben mutlu değildim. Tarık'ı seviyordum diyemem. Ona saygı duyuyordum. Ama aşk dediğimiz o heyecanı hiç hissetmemiştim. Ve Oğuz bu hissetmediğim duyguları bana hatırlatıyordu. O gün kafeden ayrıldığımda içimde tuhaf bir heyecan vardı. Sanki içimde yıllardır uyuyan bir şey uyanıyordu. Ama bu masum bir heyecan mıydı yoksa kendimi tehlikeli bir uçuruma mı sürüklüyordum? Oğuz'la her geçen gün daha fazla vakit geçirir oldum.
Başta bilinçli bir şekilde değil, tamamen tesadüfi karşılaşmalardı bunlar. Ama sonra bilinçli olarak onu görmeye başladım. Bana mesaj atınca içimde kelebekler uçuyordu. Onun yanındayken kendimi özgür hissediyordum. Bir gün Tarık yine bir iş gezisine çıkmıştı. Oğuz beni arabasıyla aldı ve şehir dışında küçük bir sahil kasabasına gittik. Arabada camları açtık. Rüzgar saçlarımı savurdu. Uzun zamandır hissetmediğim bir neşe vardı içimde. Sahilde yürürken bir an durdu ve elimi tuttu. Biliyor musun, bazen insan hayatındaki şeyleri seçtiğini sanır ama aslında sadece bir kafese tıkılmıştır. O an gözlerimin dolduğunu hissettim. Çünkü tam olarak böyle hissediyordum. Onun elleri ellerimi sıkıca sararken ilk kez biri gerçekten beni anlıyormuş gibi hissettim. Ve o gün onunla ilk kez öpüştüm. Dudaklarımız birleştiğinde içimdeki o sessiz çığlık bir anda sustu. Oğuz'un dokunuşu, bakışı, nefesi hepsi birer ilkti benim için. Beni varlığımı hissettiriyordu. Ama ne kadar uzun sürerse sürsün, yasak bir şeyin bedeli her zaman ağır olurdu. Ve bizim de bu bedeli ödeyeceğimiz gün çok uzakta değildi. Oğuz'un dudakları dudaklarıma değdiğinde içimde yıllardır unuttuğum bir his canlandı. Yaşamak. Gerçekten nefes aldığımı, var olduğumu hissettim. Ama o anın büyüsü ne kadar sarhoş edici olursa olsun içimde bir şeylerin yanlış olduğunu biliyordum. Yine de geri çekilmedim. Çünkü ilk kez biri beni gerçekten istiyordu. Beni bir süs eşyası gibi değil, bir kadın olarak görüyordu. Oğuz'un sıcaklığı, ilgisi bana kaybolduğum duyguları hatırlatıyordu. Tarık'ın yıllardır umursamadan bıraktığı kadın, Oğuz'un kollarında yeniden hayat bulmuştu. Ama her güzel şeyin bir sonu vardı ve bizim hikayemiz hiç de güzel bir sona yaklaşmıyordu. Oğuz'la buluşmalarımız daha sık hale gelmişti. Başta dikkatliydik. Sessiz köşelerde kahve içiyor, şehir dışındaki restoranlarda yemek yiyorduk. Ama yasak bir şey ne kadar gizli kalabilir ki? İçimde büyüyen korkuyu görmezden gelmeye çalışsam da bir şeylerin yakında açığa çıkacağını hissediyordum. Çünkü kendimi ele veriyordum. Artık daha canlıydım, daha mutluydum. Aynamın karşısında durup saçlarımı tararken fark ettiğim bir ışıltı vardı gözlerimde. Tarık bu değişikliği fark etmeyecek kadar ilgisizdi belki ama insan en çok kaybetmeye yaklaştığında uyanırmış ve Tarık uyanmıştı. Bir akşam Tarık eve beklenmedik bir saatte döndü. Normalde önceden haber verirdi ama bu kez ansızın karşıma çıkmıştı. Salonda otururken gözlerini bana dikti.
Bu kadar neşeli olmanın sebebi ne Aslı? Boğazım kurudu. Normalde onun böyle aniden ilgilenmesi alışılmış bir şey değildi. Neşeli miyim? Sadece biraz kendime vakit ayırıyorum, dedim, elimdeki çay bardağını sımsıkı kavrayarak. Tarık, o soğuk gülümsemesiyle başını salladı. Ama gözlerindeki o donuk bakış değişmemişti. Demek kendine vakit ayırıyorsun, diye mırıldandı. İnsan mutlu olduğunda değişir Aslı. Senin son zamanlarda çok değiştiğini fark ettim. Kelimeler boğazımda düğümlendi. Anlamış mıydı? Yoksa sadece kafamı mı karıştırıyordu? Tarık sessiz izleyen ama gerektiğinde ölümcül darbeyi vuran bir adamdı. Birkaç gün boyunca diken üstünde yaşadım. Oğuz'la olan ilişkimizi en ince ayrıntısına kadar sorgulamaya başladım. Çok mu açıktık? Bir yerde hata mı yaptık? Ama her şeyi gizlice yürütmüştük, değil mi? Sonunda cevabımı aldıktan sonra ne kadar saf olduğumu anladım. Bir sabah kahvaltı masasına oturduğumda Tarık telefonunu önüme koydu. Ekranda bir fotoğraf vardı. Ben ve Oğuz bir kafede oturuyoruz, birbirimize yaslanmış, gülümsüyoruz. İçimde bir soğukluk yayıldı. Midem bulandı, avuçlarım terlemeye başladı. Oğuz ve ben dikkatli olduğumuzu sanmıştık ama belli ki Tarık daha dikkatliydi. Sessizlik boğucu bir hal aldı. Tarık çatalını eline aldı. Kahvaltısına devam etti. Ama gözleri bende değildi. Sadece önümde duran ekrana bir bakış attı ve mırıldandı. İş seyahatleri düşündüğün kadar uzun sürmez, Aslı. Sesi soğuk, hatta neredeyse ilgisizdi. Ama bu fırtına öncesi sessizlikti. Tarık bağırmazdı, tehdit savurmazdı ama gerektiğinde ne yapacağını çok iyi bilirdi. Elim titreyerek telefonu alıp masaya bıraktım. Ne istiyorsun diye sordum, neredeyse fısıltıyla. Tarık kahvesinden bir yudum aldı. Bana ait olanı kaybetmek istemem. İçimde bir çığlık koptu. Bu sözleri duyduğum an anladım. Tarık için ben hiçbir zaman bir eş olmamıştım. Ben onun kazandığı bir ödüldüm. Bana olan ilgisizliği, umursamazlığı değişmiyordu. Ama beni başkasının almasına da izin vermezdi. Elini cebine attı ve anahtarlarını masaya bıraktı. Oğuz'dan uzak duracaksın, dedi sakin bir sesle. Yoksa sadece servetimi değil, hayatını da kaybedersin. Dizlerimin bağı çözüldü. Bu bir tehditti. Üstelik Tarık'tan gelen bir tehdit. Ben bu evliliğe bir anlaşma olarak girmiştim. Lüks bir hayatın içinde mutluluk bulabileceğimi sanmıştım. Ama aşkın tadını alınca özgürlüğüm varmış gibi hissetmiştim.
Oysa Tarık benim özgürlüğümü bana hiçbir zaman vermemişti. Eğer Oğuz'la devam edersem Tarık onu mahvederdi. Beni de. O gece sessizce odama çekildim. Sabaha kadar uyuyamadım. Her şeyimi kaybedebilirdim. Servet, lüks, şatafat, artık bunların hiçbiri umurumda değildi. Ama Oğuz da Tarık gibi güçlü bir adamdı. Onu gerçekten bırakabilir miydim? Sabaha karşı kararımı verdim. Sessizce bavulumu topladım. Birkaç kıyafet, biraz nakit para. Ne daha fazlasına ihtiyacım vardı, ne de daha fazlasına hakkım. Kapıdan çıkmadan önce bir kez daha geriye baktım. Bu ev, yıllarca içinde yaşadığım ama hiçbir zaman ait olmadığım bir yerdi. Burada geçirdiğim yılların içinde mutluluk yoktu. Ama içimde bir korku vardı. Çünkü Tarık gibi adamlar asla pes etmezdi ve ben kaçsam bile onun beni bulacağından emindim. Lüks bir hayat için çıktığım bu yol beni her şeyimi kaybetme noktasına getirmişti. Ama şimdi özgürlüğüm için savaşmak zorundaydım.